Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün futbolcu kariyerimizi bakalım bizi nereye götürecek. Pozisyon seçiyoruz. Avrupa'dayız. 2 yıl 2 transfer arasında. Ben bir defans olurdum ya. Belalı defans. Bakalım nereden başlıyoruz? 16 yaşındayız. Montpellier. İyi bir başlangıç. Hiçbir kulüp ilgilenmedi. 18 yaşına geldik. Biraz kazmalık var galiba. Bir takım ilgileniyor. Biz de 20 yaşındayız. Tottenham. Yeni bir Van de Ven mi geliyor? Bakalım Tottenham'dan sonraki durağımız. 2 yıllık Tottenham kariyerinden sonra bir ön çapraz bağ sakatlığı yaşayıp acaba ya ben niye bu paralara Sturm Graz'da Estudiantes'e gideyim ki? Bu takımlar paraları verebilecek takım değil. Gitmesem olmuyor mu? Yani Arjantin'e giderdim ya. Şöyle bir iyi kapışırdık yani. Kırmızı karttı, bol kırmızı karttı böyle. Çağlar Bochum. Muhsin bu işin yolu sonu hiç iyi yere gitmiyor. Yani İtalya futbolunu da bir deneyimlemek isterdim ya. Bakalım sırada kim var? Sociedad mı Toulouse mu? Sociedad'a giderdim ya. Gerçi Basklar beni almayabilir ama. Molde mi? Molde'ye giderdim abi. Ne yapacağım Zamalek'te? İsveç güzeldir, hoşdur. Fiorentina mı? Fiorentina'ya giderdim tabii ki de. Bu çok saçma bir kariyer oldu bu arada. 32 yaşına geldim ve hiç kimse ilgilenmiyor. Abi Türkiye'den de mi ilgilenmiyor? <laughs> 34 yaşına geldim. Artık çok deneyimli bir stoper oldum. Nice mi Botafogo mu? Abi ben Latin Amerika ateşini yaşamak istiyorum. Botafogo'ya giderdim ya. <laughs> Bir kulüp daha ilgileniyor. Benim rahat bir 10 kırmızı kartım olması lazım bu arada. Milan. Emeklilik Milan'da güzel oldu. 38 yaşında. Yani bizim hayat aynen benim hayatım gibi bu arada geç açılıyor. Yani Everton'da başlardım ya. Bakalım kaç maç oynamışız? 638 maç. Yani 40 yıl 600 maç sığdırdık, senede 15 maç oynamışız. 194 kez gole kapatmış. 42 asist, 13 gol. Az. 72 az. Kırmızı 2 çok çok az. Onun bir 12 olması lazım en az. 5. Şampiyonlar Ligi yoktur. Dünya Kupası yoktur. 2 tane var. Cannavaro musun be adam? Cannavaro musun be adam? Bir tane de Ballon d'Or var.